The truth.
Yeni videodan herkese selam arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz konumuz zu, nach ve in edatları, yani Almancadaki prepozisyonlarımızdan 3 tanesi zu, nach ve in. Bunlar genelde çok fazla duyacağınız bir edat şekli. Yani biz Türkçe'de de şu şekilde kullanıyoruz. Örneğin Ankara'ya gidiyorum. Oradaki Ankara'ya eki, oradaki ya eki aslında bunlardan birisi. İngilizce'de de mesela biz bir şehirden veya bir ülkeden bir yere giderken to İstanbul falan İngilizce'de de bu şekilde söyleniyor ama Almanca'da 3 şekilde zu, nach ve in şeklinde kullanılıyor. Şimdi biz bunların ilk başta zu, nach ve in hangileri nerelerde kullanılıyor, bunların bir ayrımına bir başlayalım. Öncelikle zu ne anlama geliyor? Bununla başlayalım. Zu şu şekilde. Zu da bir kişiye giderken kullanılır. Şimdi kişiye giderken kastımız Ali, Ayşe, Ahmet, Mehmet diye anne, baba, dede tarzında kişilere giderken zu'yu kullanabiliyorsunuz. Ve hani atıyorum siz evdesiniz, Ali'ye gidiyorum, yani onun yaşadığı yere gidiyorum derken zu'yu kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda zu ikinci bir anlamı var. İkinci anlamda da profesyonel kişilere veya profesyonel yerlere giderken de kullanılır. Evet. Öncelikle şu ikisini bir bilmemiz gerekiyor. Zu bir kişiye, yani onun yaşadığı yere giderken kullanıyoruz. Yani Ali'ye, Ayşe'ye, Ahmet'e giderken zu'yu kullanıyorsunuz. Profesyonel kişilerden kastımız mesela doktora gidiyorum, eczaneye gidiyorum tarzında profesyonel bir kişiye, eczacıya gidiyorum tarzında profesyonel olan kişilerin yanına giderken de zu'yu kullanıyorsunuz. Öncelikle zu her zaman datif alır arkadaşlar. Şimdi datif konusunda şöyle artikellerimizi hemen yazalım. Der, die ve das'ta Datife göre der, die, das hemen şu şekilde yazalım. Der dem'e dönüşür. Die der'e dönüşür. Aynı şekilde de das da dem'e dönüşür. Yani der ve das ikisi de dem, die de der'e dönüşüyor. Yani artikeli olan bir şey, mesela anneye gidiyorum derken annenin artikeli die olduğu için siz zu'yu anneye göre yapacağınız zaman anneye gidiyorum derken der'e dönüştürmeniz gerekiyor annenin artikelini. Birazdan örneklerde göstereceğiz. Evet, şimdi zu ile ilgili birkaç tane örneğimizi verelim. Şimdi şuraya şöyle bir kısa bir özet geçeyim. Datif artikeli ile ilgili. Der ve das'a biz dem demiştik. Die'ye de der demiştik. Şimdi zu'yu bunlara göre uygulamak istediğimiz zaman isterseniz zu dem deyin, isterseniz bunun da kısaltması zum. İkisi de olur. İsterseniz buraya zur deyin, yani die artikelinin datife göre dönüşümü bu kısaltmasıdır. İsterseniz de zu der deyin. İkisi de doğrudur arkadaşlar. Şöyle ayıralım. Şu üstteki der ve das'ın zu'ya göre dönüşümü. Bu da die'nin de zu'ya göre dönüşümü bu şekilde. Şimdi örneklerimizi verelim. Örneğin ich fahre, mesela nereye gidelim? Anneye gidelim diyelim. Şurayı nokta nokta olarak bırakalım. Mutter. Evet. Şimdi şu kısmı boş bıraktık. Anneye gidiyorum derken işte oradaki y takısını, anne de bir kişi olduğu için annenin artikeli die. Siz isterseniz buraya zu der Mutter deyin. İsterseniz de zur Mutter deyin. Aynı şekilde doğrudur. İkinci örneğimize bakalım hemen. Bunda da bir profesyonel bir kişinin yanına gidiyormuş gibi düşünelim. Er muss heute Arzt gehen. Şimdi burada cümlemize baktık. Burada bir yine kişi var. Arzt. Erkek doktor anlamında Arzt'ın anlamı. Şimdi erkek doktor olduğu için artikeli bir kere der. Der dem'e dönüşüyordu. Ve biz bunu da zu ile uyarladığımız zaman ister zu dem ister zum olarak yapabiliyorsunuz. Ben kısaltma olarak yapacağım. Siz isterseniz şöyle de düşünebilirsiniz. Er muss heute zum Arzt gehen. O bugün doktora, işte oradaki A eki, doktorun yanındaki A eki zum olarak günümüzde kullanıyoruz. Üçüncü son örneğimizi de artikeli die olan mesela bir bankayı örnek verelim. Wir gehen Bank. Post da yazabilirsiniz. Postane de olur. Şimdi bankanın artikeli die. Hemen burada boşluğumuzu dolduralım. Wir gehen zur Bank. Çünkü zu'nun yanında şurada da uzatmasını yazalım. Zu'yu yazdık. Bankanın artikeli die'di. Die der'e dönüştüğü için zu der Bank. Doğrusu bu şekildedir. Şu kısaltması, bu uzun hali. Evet. Şu an zu ile ilgili hem örneğimizi yaptık hem de ne anlama geldiğini komple örneklerle açıklamış olduk. İkinci örneğimiz olan, ikinci edatımız olan nach'a hemen geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi nach edatımızın ilk başta bir anlamına bakalım. Daha sonra örneklerle açıklayalım bu durumu. Şimdi öncelikle nach istikamet bildiren bir edattır. Evet, nach istikamet bildiren bir edat. Yani bir atıyorum bir ismin önüne, atıyorum bir şehir söyleyelim. Antalya'ya gidiyorum derken Antalya'nın önüne biz nach edatını koyduğumuz zaman Antalya'ya dediğimiz oradaki ya eki işte nach oluyor. Ve oraya gittiğini, o istikamete gittiğini belirtmiş oluyorsun. Öncelikle nach nerelerde kullanılır? İlk başta buna bakalım. Coğrafi bölgelere giderken kullanıyoruz. Coğrafi bölgelerden kastımız şehir, ülke. Ama burada dikkat etmeniz gereken şey artikelsiz ülkeler.
Yani Türkiye'ye gidiyorum derken nach'ı kullanamazsınız. Çünkü Türkiye'nin bir artikeli var. İkincisi de mesela sağa sola yön belirten durumlarda yine nach'ı kullanabilirsiniz. Bunda da kastımız sağ, sol, yukarı, aşağı. Bunda da yine aynı şekilde nach'ı kullanabilirsiniz. Mesela eğer Almanya'da izleyen arkadaşlarımız varsa Almanca navigasyon kullandıkları zaman nach links, nach rechts tarzında, hani 5 kilometre sonradan nach links tarzında uyarıları duyuyorlardır. Onlar bu şekilde nach'ın hangi anlamda kullanıldığını anlamış oluyorlardır. Bir de kalıp bir cümlemiz var. Şu şekilde. Eve gidiyorum. Eve gidiyorum derken de nach'ı kullanıyorsunuz. Birazdan örneğini yaptığımda anlayacaksınız. Bu bir kalıptır. Bu her zaman nach'la kullanılır. Ama evin içine gidiyorum derken değil. Direkt normal eve gidiyorum. Atıyorum okuldasınız. Diyorsunuz ki arkadaşlar ortamında ben eve gidiyorum. Yani uzaktasınız evden. Eve gidiyorum derken yine nach'ı kullanıyorsunuz. Ama evin bahçesinde veya evin kapısında bir yerdeyseniz birisi size nereye gidiyorsun dediğinde eve gidiyorum derken evin içine giriyorsunuz. O zaman nach kullanamazsınız. Yani mesafe uzaksa eve gidiyorum derken nach, evin kapısının önünde veya yakınındaysanız, içeri giriyorsanız o zaman in kullanacağız arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet arkadaşlar, şimdi birkaç tane örneğimizi yapalım. Mesela şehir ülkelerle ilgili az önce örnek vereceğimizi söylemiştik. Şuraya birkaç tane yazalım. Nach Köln. Türkçesi Köln'e. İşte buradaki nach şu kısım. Köln'ün yanına koyduğumuz kısım. Başka bir örnek verelim. Nach Bursa. Bursa'ya. İşte buradaki ya eki nach olarak kullanıyoruz. Bir tane de örneğimiz ülke olsun. Mesela Almanya'ya gidiyorum derken nach Deutschland. Bu da Almanya'ya olmuş oldu. Evet arkadaşlar, bunlar bizim nach'ın kullanım şekli veya nach links, nach rechts tarzında da kullanabilirsiniz. Birkaç tane örneğimizi verelim hemen. Örneğin sie fährt nach, mesela neresi olsun? Nach Berlin.
Bizim örneğimizde gördüğünüz yer nach olmasının sebebi çünkü Berlin bir şehir. İlk başta şurada açıklamıştık ya. Bir şehire giderken, ülkeye giderken veya yön belirten sağ sol yukarı aşağı dediğimiz durumlarda nach kullanacağız demiştik. Berlin'de Almanya'nın bir şehri olduğu için şehir olduğunu görür görmez şu boşluk her zaman nach olacak. Buraya zu veya in deme şansınız yok. Sadece nach kullanabilirsiniz. İkinci örneğimize bakalım. Wir möchten nach Deutschland fliegen. Biz Almanya'ya uçmak istiyoruz diyeceğiz. Almanya'yı gördüğümüz için şehir ve ülkelerde hiç düşünmeden, tereddüt etmeden şu boşluğu nach olarak dolduruyoruz. En son örneğimizi de verelim. Felix geht links. Şimdi bunu gördük. Links Türkçesi sol demek. Yani Felix sola doğru gidiyor. Yön olarak sola doğru gidiyor dediğimiz an yön işaretinde gördük. Hemen düşünmeden buraya da nach'ı koymuş olduk. Ve son olarak eve gidiyorum diye bir şey söylemiştik ya, onun da örneğini verelim. Nach'la ilgili olan örneklerimizi de bitirmiş olalım. Hemen in'e geçelim. Eve gidiyorum derken mesela siz okuldasınız, dersiniz bitti, eve gideceksiniz. Arkadaşınız sordu nereye gidiyorsun? Eve gidiyorum derken ich gehe nach Hause. Dikkat edin arkadaşlar. Bazı kişiler ev diye sadece şuradaki house'u düşünüyor. Tamam, house ev demek ama eve gidiyorum derken nach Hause. Yani şunu unutmayın. Bu bir kalıptır. Yani bunda bir mantık aramayın. Eve gidiyorum derken nach Hause kalıp cümledir. Evet, son olarak in kaldı. Hemen in'i de ilk başta açıklayalım. Ne anlama geldiğini, sonra örneklerle ilgili örneklerimizle başlarız ve zu nach in ile ilgili Übunglarımızı da size örnek olarak verir ve bugünkü konumuzu da sonlandırırız. Şimdi in'in Türkçe anlamı çatısı kapalı olan ya da açık olsa da sınırları olan yerlere giderken kullanılır. Evet. Çatısı ya kapalı olacak ya da açık olsa da hani belli bir sınır olacak. Yani ucu bucu açık yerler olmayacak. Yani belli bir sınır olacak. Örnek veriyorum, çatısı kapalı alan neresi? Mesela sinemaya gidiyorsunuz. Ben sinemaya gidiyorum derken çatısı kapalı sinemanın üstü kapalı sonuçta in olur. Açık olsa da sınırları olan kısma gelince de sınırları olup açık olsa da az bir sınırı olan yerler mesela evin bahçesi. Evin bahçesine gidiyorum. Üstü açık ama sınırları var. Bahçenin ucu bucu yok değil diye bir şey yok. Çünkü bunun bir sınırı var ve açık olsa da sınırları olan alana giderken in kullanıyoruz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken zu ve nach'a göre in'de dikkat etmeniz gereken bir şey var. Zu ve nach her zaman datif kullanılıyor ama in hem akuzatif hem datif kullanılıyor arkadaşlar. Kurduğunuz cümleye göre bunlara dikkat edeceksiniz. Ben ikisini de size vereceğim birazdan. Şuraya hemen yazalım. Hem akuzatif hem de datif kullanılır. Şimdi akuzatif datife hemen hızlıca artikel dönüşümlerini hatırlayalım bir. Hemen şuraya der, die ve das yazdım. Bu akuzatife göre. Şurada datife göre de tekrardan der, die ve das yazalım. İlk başta akuzatife bakalım. Der akuzatifte den, R harfi N'ye dönüşüyor. Die aynı şekilde hiçbir şey dönüşmüyor. Die kalıyor. Das da hiçbir şeye dönüşmeden das kalıyor. Tek dönüşen artikel akuzatifte der den'e dönüşüyor. Datife bakalım. Biraz önce de görmüştük. Hem der hem de das dem oluyor. Die de der'e dönüşüyor. Evet. Hem akuzatif hem datif alır dedik. Yine çatısı kapalı olan alana giderken veya açık olsa da sınırları olan alanlara giderken kullanılır demiştik. Ve şimdi bunu da örneklerle yapalım ve bu konuyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, size şimdi örneklerle ilgili ufak bir tüyo daha vereceğim. Eğer durumunuz hareketli bir durumsa hareketli durumlarda Akuzatif artikel dönüşümü aklınıza gelsin. Unutmayın bunu. Hareketli durum varsa, yani bir yerden başka bir yere gidiyorsanız, hareket yani lokasyon değiştiriyorsanız akuzatife göre kullanın. Biz demiştik ya, in hem akuzatif hem datif demiştik ya. Eğer atıyorum siz evdesiniz, sinemaya gideceksiniz. Evden sinemaya giderken lokasyon değiştiriyorsunuz ve hareketli durumdasınız. Bu yüzden akuzatife göre artikel, yani sinemanın artikelini akuzatife göre, birazdan örneğimizde açıklarız. Akuzatife göre düşüneceksiniz. Mesela diğeri de şu şekilde, hareketsiz durumlarda da datif düşüneceksiniz. Bakın bu çok önemli bir ayrıntı. Hareketli durumda akuzatif, hareketsiz durumda da datif kullanacaksınız. Yani birisi lokasyon değiştiriyorsunuz. Evden sinemaya gidiyorsunuz, akuzatif. Birisi de diyorsunuz ki neredesin? Wo ile ilgili. Şu wohin? Nereye gidiyorsun? Sinemaya gidiyorum. Hareket bildiriyorum. Wo? Neredesin? Sinemadayım. Artık burada sinemada koltukta oturuyorsunuz. Yani hareketsiz durumdasınız. Yani datif kullanacaksınız. Sinemadayım, içindeyim derken datif, sinemaya gidiyorum derken de akuzatif. Evet. Şimdi bunun örneklerini yapalım. Ich gehe Kino. Evet. Kino sinema demek. Artikeli das. Şuraya bir tane daha yazalım. Ich bin nokta nokta Kino. Kino'nun artikeline das demiştik. Şimdi hareketli durumu şuradan da anlayabilirsiniz. Gehen gitmek demek. Yani bir hareket bildiriyor aslında. Buradan da anlayabilirsiniz hareketli durum olup olmadığını. Çünkü gidiyorum ben buraya. Kino'nun artikeli das'tı. In'i yazdım buraya. Kino'yu da yazdım. Şimdi biz akuzatifte giderken akuzatifte der die das'ın dönüşümlerini hatırlıyorsanız az önce yapmıştık. Sadece der den'e dönüşüyor ama die ve das aynı kalıyor. Hareketli durum var. Akuzatifte das das kalıyor. In das Kino ya da ins diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da kısaltmasıdır. İster in das, ister ins. Gelelim ikinci örneğimize. Ich bin. Bakın burada sein var. Yani işe göre dönüşmüş. Ich bin olmuş. Sein olmak demek. Neredesin? Sinemadayım. Sinemada olmak aslında. Ve bu hareket bildirmiyor. Fark ettiyseniz hareketsiz durumdasınız. Ben buraya yine in'imi yazdım. Kino. Das Kino dedik. Hareketsiz durumda da datif dedik. Datifte der ve das en üsttekiyle en alttaki neye dönüşüyordu? Hatırlayın. Dem.
Hemen buraya yazdım. Ich bin in dem Kino ya da kısaltması im Kino. Şuraya da yazalım. İkisi de doğrudur. Burası kısaltma, burası uzatılmış hali. Hemen başka örneklerimizi de verelim. Bu konumuzu da kapatmış olalım. Şimdi buraya ich gehe, şuraya park yazdım. Parkın artikeli der. Hemen bakacağınız yer şurası arkadaşlar. Hareket olup olmadığını şuradan çözebilirsiniz. Gehen hareketli durum akuzatif. Parkın artikeli der. Akuzatifte sadece der den'e dönüşüyordu. Yani biz buraya direkt in den Park dememiz gerekiyor. Şurada da ich bin dersek artık parkın içindeyiz. Hemen sein'i gördük. Parkta olmak. Ich bin. Ne diyeceğiz buraya? Ich bin im Park ya da in dem Park. Çünkü burası datif, burası da akuzatif. Evet arkadaşlar, aslında zu nach in günlük hayatta çok kullanılıyor ve siz nerede zu, nerede nach, nerede in olduğunu karıştırıyor olabilirsiniz ve çok fazla kullanıldığı için önemli bir konu olduğunu hissediyorsunuz. Biz size bugün zu nach in'in nerede nasıl kullanılacağını öğrettik. Şimdi birkaç tane örneklerle size de bir tane örneğimizi verelim. Siz yorumlar kısmına bunun cevabını yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi örneklerimize başlayalım. Ben şurada birkaç tane vereyim size hemen. Ich gehe birkaç tanesini birlikte yapacağız. Sonra size yapmanız için bir iki tane bırakacağım. Mehmet geht Ali. Er ist Theater. Son olarak da Mein Vater geht Großmutter. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları birlikte hemen hızlıca yapalım. Nereye dikkat etmemiz gerekiyordu zu nach in'de? Öncelik olarak hareket var mı yok mu? Buna bakacağız. Sonra biz dedik ya şehir, ülke veya bir kişiye gidiyorsak veya açık alan, kapalı alan hepsinin ayrımını yaptık zu nach in'le ilgili. Hemen bir örneğimize bakalım. Ich gehe. Hemen şurada hareket durumunu gördük. Bir kere bu cümle akuzatif olarak düşüneceğiz. Direkt ilk bakacağımız yer burası. Sonra ileriye baktık. Ah, burada Düsseldorf var. Düsseldorf bir Almanya'nın şehri. Biz şehir olduğu zaman hiçbir şekilde tereddüt etmeden şehir ve ülkeler direkt nach. Ich gehe nach Düsseldorf. Ben Düsseldorf'a gidiyorum şeklinde oldu. Mehmet geht, yine akuzatif var ama ilerisine bakıyoruz, Ali'yi gördük. Ali bir kişi demiştik. Kişiye giderken de her zaman zu. Şimdi zu her zaman datif dedik ama özel ismin artikeli olmaz. Buna dikkat edin. Sadece buraya zu yazmanız yeterli. Mehmet geht zu Ali. Mehmet Ali'ye gidiyor şeklinde oldu. Er ist, hemen şuraya baktık. Olmak fiili var ve datif var. Buraya baktık, Theater. Az önce biz Kino dedik. Sinema örneğini verdik. Bunda da tiyatro dedik. Bunun da artikeli aynı. Kino'nun da artikeli aynı. Yani das. Şimdi burada hareketsiz durum var. Bakın geht olsaydı burası farklı olurdu. Gidiyorum olurdu. O zaman hareketli durum yani akuzatif olurdu ama burada sein var. Çünkü datif kullanacağız artık. Er ist im Theater ya da uzatma hali in dem Theater. Çünkü oranın içinde artık. Son örneğimize bakalım. Mein Vater geht nokta nokta Großmutter. Großmutter'ın artikeli die. Hemen buraya gördük. Bu bir kişi olduğu için babamız gidiyor buraya. Yani onun kişinin yanına gidiyor. Hemen şuraya zu'yu yazdık. Mutter'ın artikeli die. Zu her zaman datif demiştik. Die der'e dönüşüyor ve bu şekilde yapılıyor. Ya da şuraya kısaltma halini zur diyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, örnekleri de bu şekilde yapmış olduk. Size bir tane örnek veriyorum ve bu konuyu kapatıyorum. Lütfen yorumlarda bu örneğin cevabınızı verirseniz beni de mutlu etmiş olursunuz. Herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.